Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle aracımla her ürettiğim içerikte kafanıza takılan bir sorun oluyor veya bir yere takılıyorsunuz. Bununla alakalı dedim ki hem vlog tarzı hem de dedim kendi görüşlerimi sizlerle paylaşayım. Aracımla alakalı veya ben araçlarla alakalı nasıl düşünüyorum, nasıl bir araca biniyorum. Şimdi öncelikle jantlarıma takılmışsınız. Demişsiniz ki bunlar ne kadar kötü, ne kadar biçimsiz, hiç araca yakışmayan jantlar demişsiniz. Evet doğru, aracıma yakışmayabilir. Ben e, açık konuşayım düşündüm. Dedim ki ya bunları dedim orijinal Skoda jantına çevireyim. Ama sonradan da düşündüm ki bu jantları kullanma amacı var. Hem maliyet konusundan hem zaten arabayı aldığımda üstündeydi ve beni bir konuda gerçekten büyük dertten kurtardı. Nasıl bir dertten kurtardı? Beni daha çok bu videoyu izleyenler, uzun yol yapan arkadaşlarımız bilirler. Biz şöyle gördüğünüz üzere dağlık alanda yaşıyoruz ve ister istemez belirli bir rampadan aşağı inerken ne kadar aracımızı kompresöre bindirsekse fren pedalını ister istemez aracı yavaşlatmak için kullanıyoruz. Peki fren pedalını sık kullandığımızda ne oluyor? Fren ısınıyor. Belli bir süre sonra zaten bunu kendiniz test etmişsinizdir. Daha öncesinden başınıza da gelmiştir. Rampa indikten sonra freni aşırı kullandıktan sonra bir basıyorsunuz. Aa, araba durmuyor. Kayıyor gidiyor böyle gidiyor gidiyor gidiyor. E ne oluyor bu sefer? Kazaya sebebiyet veriyor. Isınması, balataların ısınması aşırı frenden dolayı. Bu yüzden bu jantları seviyorum. Çünkü jantlar bir nevi pervane görevi yapıyor ve aynı zamanda hava alabilmesi için hemen hemen her yeri açık. Sirkülasyonu güzel. Hava giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Durum bu. Bizde de şu iki ceylan gibi, yatan Q gibi maşallah diyelim, Q gibi rotarder olsaydı, yani şaft freninden bahsediyorum olsaydı böyle bir derdimiz olmazdı. Bunların var, öyle bir derdi yok ama bizim fren kullanma gibi bir derdimiz var. Ve bu jantlarda ben amacı için üzerinde tutuyorum arabanın. Ha, değiştirmek bir şey değil. Götürürüm orada iki bin lira, üç bin lira neyse. Çat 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 değiştiririm. Ama bu jantların bence bir amacı var. Bunu da göz ardı etmek istemiyorum. Zaten beleş geldi. Anlıyor musunuz yani? Mevzu bu. Şimdi ikinci bir seçenek de geçenlerde sizinle bunu paylaşmıştım. Gene de paylaşmak istiyorum. Kaputumu boyatmadım biliyorsunuz. Sormuştum size, resimlerini çek boyat demiştiniz. Sitede çocuğun biri, bana bunu tabii o çocuk söylemiyor, sonradan söylüyorlar. Bisikletin koluyla bakın şurayı çizmiş. Düşünsenize siz bunu boyatmışsınız, aradan geçmiş iki ay, iki ay sonra kaputa bir çocuk bisikletle düşüyor. Şurayı çiziyor. Her taraf çiçek gibi ama şurada bir çizik var. Koymaz mıydı? Evlat acısı gibi. Bu yüzden iyi ki boyatmamışım diyorum.
Burada güneş yanığı var, tavanda güneş yanığı var, şu kenarlarda güneş yanığı var. Güneş yanığı gördüğüm her yerde diyorum ki orijinal. Çünkü orijinal güneş yanığı, yani arabanın güneş yanığı olan yerleri de boya yok diyebiliriz. Zaten baktırdım, çok da fazla boya yok. Bakın mesela şurada güneş yanığı yok. Bu çamurluk yüzde doksan boyalı. Bence boyalı. Bilmiyorum yani, ekspertize boya falan sokmadım hiç. Neresinde ne var onu da bilmiyorum arabanın ama diri duruyor. Benim hoşuma gidiyor. Çünkü gittiğim yerde ekspertiz yoktu. Daha önce bunu sizlerle paylaştım. Boyatmaya kalkışayım dedim. Dedim ki ben bunu boyatayım. Ee, götüreyim boyatayım. Tavan, kaput, sağlar, sollar. Bir baktım ki arkadaşım diyor ki bunu komple boyayacağım. Ön arka tampon, kaput maput, arka bagaj falan filan bir gireceğim diyor. E çünkü her tarafında boya yanığı var diyor. Yani ben bunun bir tarafını boyasam bir tarafı kurtarmıyor. E dedim ki şimdi bunu komple boyaya girelim. Hani söz konusu arabada boya da yorumlarda aldığım için bahsediyorum sizlere. Kendi düşüncelerimi de katarak. Dedim ki lan ben bunu şimdi boyatırsam bu sefer diyecekler ki bana yok işte takla mı attın, tavandan mı bir sıkıntı vardı bilmem ne, şizofren olmuşuz artık biz. E şimdi arabanın piyasası da artmış. Araba piyasaları ister istemez artıyor gidiyor. Bu beni mutlu eden bir şey değil. Çünkü ben istiyordum ki şu arabaya üç ay, dört ay, beş ay bineyim. E, bakımlarını da yapayım. Bunu ya Süper B'ye çevireyim ya da bu dursun, hayalimdeki bir mavi, parlament mavisi bir Kartal'ı alayım. C M S kırk jantlarıyla birlikte yapayım dedim. Şu anda bu arabayı aldığım paraya Kartal satılıyor. Bu arabada üstüne iki katına çıkmış. Böyle bir şey yok. Ya dedim bunu Süper B'ye çevireceğim. Sunrooflu, manuflu bir dokuz şöyle çift kırmızı güzel bir makineye çeviririm dedim. Hayallerimden biri buydu. Veyahut da dedim ki bu kenarda dursun, bir tane Kartal sıfırdan toplayayım. En azından alırım, ona binerim. Hayalimi de gerçekleştiririm. Anteni manteni koyarım. Bununla uzun yola giderim. Kartal'ı şehir içinde kullanırım vesaire vesaire demiştim kendimce. Böyle bir hayalim vardı. Ama bu hayali bu piyasalar yumruk gibi yıktı. Mevzu bu. Bu yüzden de hani arabayı da boyatmak istemiyorum. Şu anda maliyet yürüyor, çürüğü, çarığı vesaire ve benzerisi yok. Sizler de eminim ki şu anda tasarruf ediyorsunuz. Zaten yakıt aldı başının gidiyor. Eğer aracınızı yatıracaksanız güneş yanığı olmaması için bir branda alın. En azından biraz daha paraya kıyın. Bir branda alın, kapatın. Ben her gün kullanıyorum bunu. İşe gidip gelmek için. Mecburiyetten ve arkada bagajda takımlarım var. Yol yardım yedi yirmi dört olduğumuz için hani herhangi bir problem olduğunda gitmek zorundayız. Eğer gidilecek, bakılacak bir şeyse, aksi takdirde çekici gönderiyoruz. Durum bu. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Ha, arabayla alakalı düşüncelerimi merak edenler veya işte kullandığın, neler harcadın, ne yaptın, bu arabayı idame etmek kolay mı, masraflı bir araba mı vesaire, bu gibi soruları da merak ediyorsanız mutlaka bana yazın.
Fa- farklı bir şey de aklınıza takılmıştır. Bunu da yazdım bu arabayla alakalı. Sizinle paylaşayım bunu. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, vites aralıklarından bahsedeyim. En azından videoyu kapatmadan önce. Benim gerçekten çok hoşuma giden bir araba. Gaza oturduğun zaman seksen beygir olması, motorun farklı olması, yani öbür Ibiza'mdan çok çok farklı bu arabanın gidişi falan. Benim çok hoşuma gidiyor. Ee, tam depo almadığınız zaman sıkıntı yok. Niye tam depo? Çünkü ağırlık yapıyor. altmış beş litre alıyor. İnanın bana şu anda hiç fullemeye korkuyorum. Bir tır kadar alır herhalde. Hani bin liraya depo fullerim gibi geliyor bana. Korkutuyor beni. O yüzden hiç fullemedim. Şimdilik hep iki yüz liralık iki yüz liralık alıyorum. Hakkımızda hayırlısı. Bir de şu var. Şunu da göstermek istiyorum. Şu. <laughs> Bu keser sapı. Buna ben keser takacaktım. Keseri takamadım. Bu da burada kaldı. Tamam mı? Ama güzel de yakıştı. Böyle koydum duruyor. Aya ayağıma falan da takılmıyor. Sizlerden bir isteğim daha var. Buna bir isim verelim. Bu burada kalsın. İsmini de siz koyun istiyorum. Ee, herkes bir isim yazsın. En çok beğeniyi alan, bir hafta içerisinde en çok beğeniyi alan ismi e, sopanın üzerine kazıyalım. Nasıl? Bence güzel. Bence güzel. Hem iletişim olur, hem etkileşim olur hepimiz için. Gayet güzel olur. Durum bu arkadaşlar. Sizler de bunu tercih edebilirsiniz veya araçlarınızın üzerinde varsa. Bir de şunu da samimi bir şekilde yazabilirsiniz. Gerçekten bu jantlar yakışmıyor mu ya? Bana hani ne bileyim, belki hani kullanım açısından avantajlı olduğu için gözüme güzel gözüküyor olabilir. Ee, bana sanki böyle hani güzel duruyormuş gibi geldi. Yani sanki, sanki. Orijinale dönsem mi, teneke alsam mı? Bilmiyorum yani, sizler de kendi düşüncelerinizi paylaşın. Ben sadece amacı için kullanıyorum yani. Hani güzel soğutuyor. Gerçekten bunu fark ediyorum. Daha önce deneyimlenmemiş arkadaşlarımız da varsa, eğer çok aşırı fren kullanan arkadaşlarımız da varsa rampadan aşağı inerken buna mutlaka dikkat edin. Aranızda öndeki araçlarla mesafe bırakın arkadaşlar. Aşırı derecede kullandığınız balataların yüzeyi ısınır ve freniniz tutmaz. Buna hazırlıklı olun. Aa bu böyle olmuştu vesaire sonradan demeyin eğer bu videoyu izlediyseniz sonuna kadar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.